Şimdi ben size ilk olarak şu James Rodriguez'i bir ekrana getireyim. Bu futbolcu şu an Everton'da oynuyor ve iyi de oynuyor arkadaşlar. Aslında çok zor bir transfer. Fakat burada ilginç bir detay var. Şimdi Fotomaç şöyle bir haber yapmış bugün. E, Atletico Madrid'in James Rodriguez'le ilgilendiğini, onun, onu transfer etmek istediğini yazmış. Ben size şimdi ilginç bir bilgiden bahsedeceğim. Şöyle bir haber var. İspanyol basınında Defensa Central'in haberi. James Rodriguez İngiltere'den ayrılmak istiyor. Havadan ve Premier Lig futbolunun fizikselliğinden sıkılmış durumda. Bakın bu Defensa e, Central e, sitesinin haberi. Yeniden Madrid'e dönebilir ancak bu kez Atletico formasıyla. Yani Atletico Madrid şu an James Rodriguez'i istiyor. Fakat bakın şimdi sıkı durun. Ben size asıl bombayı söyleyeyim. Bu arada James Rodriguez ne yapmış arkadaşlar? yirmi dokuz yaşında on numara pozisyonda oynuyor. Zaten tanıyorsunuz ama gene de künyesini sayalım. Şurada görüyorsunuz. on sekiz maç, beş gol, dört asist. Çok da iyi bir performans ortaya koymuş arkadaşlar James Rodriguez. Ben James Rodriguez'in menajerinin Galatasaray'a bir teklifte bulunduğunu, bir teklifle geldiğini öğrendim. İşin maddi kısmını bilmiyorum. Maddi olarak ne, ne önerildi, Galatasaray'dan ne istendi bilmiyorum. Fakat James Rodriguez'le ilgili detay, farklı bilgi şudur arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ne giderse Galatasaray forması giymek istiyor. Yani şampiyon, Şampiyonlar Ligi'ne giden bir Galatasaray James Rodriguez transferini bitirebilir arkadaşlar. Önümüzdeki sezon Galatasaray koşulları çok ağırsa, bakın onu söyleyeyim, yani Falcao kadar büyük maliyetler olacaksa bence olmasın. Bu ayrı bir konu. Bir kez daha söylüyorum. James Rodriguez'in menajeri eğer Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne giderse sizinle masaya oturabiliriz. Galatasaray'da oynayabilir demiş. Oynayabilir demiş. Olay bu. James Rodriguez Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne giderse, Galatasaray'da uygun bir şekilde bitirirse bence güzel iş olur. Şampiyonlar Ligi'nde James Rodriguez gibi hem bir kere bu transferle ciddi anlamda sükse yaratırsın. Ciddi anlamda e, bu transfer konuşulur, tartışılır. Bayağı bir değerlendirilir Avrupa basınında. Tekrardan Galatasaray manşetlere çıkar. Böyle bir e, popülerlik, tanınma anlamında katkısı olur Galatasaray'a. Birinci nokta bu. İkinci noktada James Rodriguez e, şu Everton'daki performansıyla cidden Galatasaray'da da fark yaratır arkadaşlar. Ama şifre Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'ne git, James Rodriguez'in menajeriyle otur, anlaşmaya çalış, kadrona kat ve Şampiyonlar Ligi'nde James Rodriguez'le başarılı ol. Hikaye bu.
Ee, bu bilgiyi paylaşalım size ama kolay bir transfer mi? Hayır, değil tabii ki de. Önce bir kere şampiyon olman gerekiyor. Bu da sürekli kulağımdan düşüyor açıkçası. Önce e, bir şampiyon olman gerekiyor. Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı kazanman gerekiyor. Ondan sonra James Rodriguez'i düşünebilirsin, değerlendirebilirsin. Artı Şampiyonlar Ligi biletini cebine koyduğun zaman başka fırsatlar da çıkacak. Başka fırsatlar da çıkacak. Şimdiden bunları söylemeyelim. Galatasaray ama şampiyon olur ve Şampiyonlar Ligi'ne giderse inanın James Rodriguez gibi başka yıldız oyuncular da Galatasaray'a önerilecek. Transferde bir adım öne geçeceksin. Şifre Şampiyonlar Ligi sevgili dostlar. Şimdi sizlerin mesajlarınıza geri dönüyorum. Hırsız çıkışçı, bu tarz oyuncular Şampiyonlar Ligi'nden, bu tarz oyuncularla Şampiyonlar Ligi'nden elendiğimizde motivasyon kayboluyor. Şartlar da ağır olacağından dolayı alınmamalı. Şart çok önemli. Vereceğin para James Rodriguez'e çok önemli. Yıllık yedi milyon sekiz milyon euro vereceksen vermeyeceksin. Zaten veremezsin. Ayrı bir hikaye. Ama işte iki buçuk üç milyon euro garanti para artı başarı bonusları koyup James Rodriguez'i alabiliyorsan al. Şampiyonlar Ligi'nde James Rodriguez'de çok iyi işler yaparsın. Ama dediğim gibi önce şampiyonluk, şampiyon olacaksın. Şampiyonlar Ligi'ne gideceksin. Sonra James Rodriguez de olabilir. Başka bir yıldız futbolcu da olabilir. Yıldız bir futbolcuyu kadrona katabilirsin. Güzel bir mesaj daha var. Muhammed Hamza Aydoğan. Abi James Rodriguez yeni Sneijder olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Sneijder öyle bir hamleydi. Sneijder'in de Galatasaray'a kimse gelmesine ihtimal vermiyordu ama geldi. on dokuz sıfır beş Maraz Ali'miz vardı. Şimdi de Almoez Ali'miz olsun. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. Almoez Ali gerçekten iyi bir santrafor. Ee, Galatasaray'ın takip ettiğini öğrendikten sonra birazcık oyuncuyu araştırdım, izledim. Ee, Mustafa Muhammed'e kalite olarak Mustafa Muhammed seviyesinde diyelim hatta. Yakın diyecektim, vazgeçtim. Kalite olarak Mustafa Muhammed seviyesinde Premier Lig takımları takip ediyor, İtalyan takımları takip ediyor. Galatasaray'ın da listesinde ve sezon sonu boşa çıkıyor arkadaşlar. Bu oyuncu sezon sonu boşta. Eğer Galatasaray bu transferi bitirirse Mustafa Muhammed transferi gibi on numara beş yıldız bir iş yapmış olacak.
Yine bir katılımcımız var. Mesut Pekdemir. Sevgili Mesut, kanalımıza hoş geldin. Teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, katılıcı arkadaşlara bu ay yine üç tane tişört, iki tane maske hediye ettim. Onları da yavaş yavaş göndermeye başlıyoruz. Formamızı hediye ettik. Formamızı da gönderiyoruz. Katılıp bana destek olan bütün dostlara e, çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Mesut, aramıza hoş geldin. Filiz Tanrıkulu, Filiz Hanım demiş ki abi Belhanda'yı Başakşehir istiyor. Belhanda'yı Başakşehir olabilir, alabilir. Ee, Galatasaray artık Belhanda'yla devam etmeyecek. Büyük ihtimal devam etmeyecek. Çok büyük bir indirim yapar. Belki Fatih Hoca tekrardan anlaşır, bilemeyiz ama şu an Belhanda Galatasaray'ın planlarında yok. Artı e, Martin Linnes de Başakşehir ilgileniyor. Bu arada bunu da söyleyelim, paylaşalım. Martin Linnes şu an Başakşehir'in gündeminde. Cimbom Galatasaray abi bakıyorum da Fenerliler şampiyonluk gitmiş gibi konuşuyorlar. Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı bu zaten. Mesela bakın bu problemi Galatasaray yaşasa, üç puan geriye düşse Fatih Terim, hatta beş puan altı puan geriye bile düşse Galatasaraylılar pes etmiyorlar. Fatih Terim varsa her zaman umut vardır. Hatta Galatasaray varsa her zaman umut vardır diye bir felsefesi var Galatasaraylılar. Pes etmiyor Galatasaray. Galatasaray kolay kolay pes etmiyor. on puan geriden gelip şampiyon olmuşluğu var. Ligin ikinci yarılarında Galatasaray hep geriden gelip şampiyon oldu. Ama Fenerbahçeliler kolay vazgeçiyorlar. Bunu ben de görüyorum. Uygar Ramos Öztaş. Abi ne James Rodriguez'i, yıldız istemiyoruz. Eyüp Yıldız hariç demiş. Eyvallah kardeşim. Dersimizi almamız lazım. Geçmişe değil de geleceğe, geleceğe demedik mi demiş. Şimdi bakın. Ben hiçbir zaman şöyle bir şey söylemedim. Yaşlı ve yıldız futbolcu Galatasaray almasın demedim. Aksine Galatasaray fırsat gördüğü anda yaşlı ve e, yıldız futbolcu alabilir. Ve almalı bakın. Almalı. Bu futbol sadece ve sadece e, genç oyuncularla oynanan bir oyun değil. Takımın büyük bir kısmı genç olmalı. Eyvallah. Burada beraberiz. Ama mutlaka bir takıma tecrübeli, kaliteli yıldız oyuncu koymak zorundasınız. Bakın Arda Turan'ın e, kazandırdığı maçlar da var. Çok iyi oynadığı maçlar da var. Ama Arda Turan'ın asıl Galatasaray'da kazandırdığı, Galatasaray'a verdiğini biliyor musunuz? Bir, Galatasaray ruhunu veriyor diğer takım arkadaşlarına. Galatasaray'ı bir aile gibi olmasını sağlıyor. Bu çok önemli. İki, kritik anları çok fazla oynadığı için o kritik anlarda ayakta kalan futbolcu oluyor. Siz örnek veriyorum James Rodriguez'i transfer ettiniz. yedi milyon sekiz milyon euro vererek değil de uyduruyorum üç milyon euro artı bir milyon euro da bonus koydun. dört milyon euroya James Rodriguez gibi bir transfer yaptı.
Ve bu futbolcu senin dünya basınında duyulmanı sağladı. Manşetlere çıktı. Ve geldi, iyi oynamaya başladı. Düşünebiliyor musunuz Galatasaray'ın atladığı seviyeyi? Buna karşı çıkmayın arkadaşlar. Ama yedi milyon euro vermeye karşı çıkalım. on milyon euro vermeye karşı çıkalım. Burada eyvallah. Hep beraberiz. Ama uygun maliyetle geliyorsa James Rodriguez de gelsin, Zlatan İbrahimovic de gelsin, kim gelirse gelsin. Yeter ki parası çok yüksek olmasın. Para olarak karşı çıkalım yüksek paralara. Öyle bir paramız yok artık. Ama uygun fiyata yıldız futbolcu transferine veya yaşlı futbolcu transferine karşı çıkmayalım. Benim ee, yaklaşımım budur James Rodriguez'le ilgili. Ama şampiyonluğa bağlı bir futbolcu. Önce şampiyon olacaksın. Şampiyonlar Ligi gelirini cebine koyacaksın. Sonra James Rodriguez sana öneriliyor zaten. Oturacaksın masaya. Diyeceksin ki şartlar, koşullar nedir? Bu kadar basit. Kasım Gündoğan, Rodriguez de olsa senelik iki milyondan fazla vermek artık olmaz demiş. iki milyondan fazla vereceksin. Yani iki buçuk üç milyon eurolara çıkacaksın mecbur yani. Muhammed gibi bir tane de on numara bulsan ne olur yani demiş. Zaten bunu araştırıyorsun Kasım. Yani Almoez Ali Mustafa Muhammed'e benzer bir transfer. Veya işte Emanuel Toku veya işte Morutan, Octavio, Otavio özür dilerim. Böyle futbolcular. Otavio biraz daha yıldız da Otavio ayrı bir yere koyalım ama Morutan mesela. Senin scoutlarının bulduğu isimlerden biri. Veya Luis Abraham, Wout Faes. Bu tarz futbolcular senin scout ekibinin bulduğu isimler. Bunu ayrı bir yere koyuyorum. Ama yıldız futbolcu transferi önüne geliyorsa ve uygun maliyetle geliyorsa alacaksın. İbrahim Demir çok güzel bir mesaj göndermiş. Bize Şampiyonlar Ligi'nde maç kazandıracak lider oyuncu lazım. Evet, Şampiyonlar Ligi'ne gittiğin zaman mutlaka o sularda yüzmüş, e, Şampiyonlar Ligi havasını solumuş, o atmosferi yaşamış futbolcu transfer etmen gerek. Bunu başarman lazım. Başaramazsan, e, tecrübesiz bir takımla mücadele edersen e, sıkıntı yaşarsın. İstediğin sağ, e, saha sonuçlarını alamazsın. Umut Kabadayı abi imkansız demiş. Erdem Kemal Koca abi Beşiktaş Başkanı yabancı hakem transfer edelim demiş. Valla yabancı hakemden ziyade yerli hakemlere baskı kurmaktan vazgeçelim. Şu e, Zorbay Küçük'le ilgili algı operasyonu yapanlar var ya, G S'nin zorbayı var diye hashtag yapanlar. Mesela buna izin vermeyin ya. Bu hashtag yapanlara işlem yapın. Hiçbir hakemin baskı altına alınmasına izin vermeyin. Hakemi baskı altına aldıkları anda Böyle hakemin e, bir takımın lehine kararlar vereceğini, hakemin taraflı olacağını vesaire bunu söyleyen hesaplar ortaya çıkıp operasyon yaptırmaya çalışıyorlar ya. Bunlara müdahale edin. Bunlara engel olun. Yabancı hakem de aynı şekilde tartışılır. İstediğin yabancı hakemi getir. Çat diye gelir. E, Türkiye Ligi'nde bir kötü maç yönettikten sonra bu Galatasaray'ın hakemi, bu Fenerbahçe'nin hakemi, bu Beşiktaş'ın hakemi şeklinde algı yapmaya başlar. Çözüm bu hakemlere operasyon yapan insanları, hakemleri kötü gösteren insanları bir kere durdurman lazım. Hakemleri baskı altına almaya çalışıyorlar. İki, hakemler de daha kaliteli kararlar verecekler. Öyle baskı altında ezilip de Galatasaray zayıf diye Galatasaray aleyhine düdük çalmayacaklar. Hakemler de daha ortadan düdük çalacak. Ee, Enes Alan, abi James Rodriguez kesin alınmalı bence. Eğer gelirse fark yaratır. Sen ne düşünüyorsun? Yani James Rodriguez'i tartışmayız. Yani Türkiye Ligi'nde James Rodriguez Galatasaray'da fark yaratır, seviye atlatır. Ama gelir mi? Önce şampiyon olman gerekiyor. Şampiyonlar Ligi biletini cebine koyman gerekiyor. O zaman James Rodriguez'i tartışabiliriz. Ben size bilgiyi verdim. James Rodriguez Galatasaray şampiyon olursa Galatasaray'da oynayabilecek bir oyuncu. Galatasaray bu transferi yapabilir. Ama şifre şampiyonluk ve Şampiyonlar Ligi. Önce bunu başarman gerekiyor. Ahmet Agah Bozkır. Abi transferler için kaynak oluşturma amacıyla Marka satılmalı mı? Satılabilir. Galatasaray artık bundan sonraki süreçte karı gördüğü anda satışı yapacak. Mesela Marka yirmi milyon euroları görüyorsa, yirmi yirmi beş milyon euro bandına çıkıyorsa satılabilir. Luyindama satılabilir. Taylan on sekiz yirmi bu paraları gördüğü an satılabilir. Bakın ben planımı anlattım. Taylan Antalyalı'ya teklif geldi mi? İyi bir teklif ama yediye sekize satmam Taylan. on beş milyon euro, on yedi milyon euro. Teklifi aldın mı sen Taylan'la ilgili? Sat Taylan'ı. Oraya Salih Uçan'ı koy. bir. Dorukhan Toköz'ü koy. iki. Etebo'yu da sat. Ya sat derken Etebo kiralık zaten. Gönder. Etebo'nun yerine de yine sen e, bir tane e, yabancı iyi bir orta saha bul. Uygun maliyetli. Bitti. Taylan'ı sattın. Taylan'dan gelen paranın yarısını bu transferlere harcadın. üç tane oyuncu transfer ettin. E, Salih Uçan, Dorukhan ve bir tane yabancı orta saha transferi yaptın. Hiçbir kaybın yok. Marcao'yu sattın mı? Mesela bakın e, ben bunu anlatıyorum. Bir ke- birkaç kez daha söyledim burada. Sevgili arkadaşlar, Galatasaray Marcao veya Luyindama'yı satsaydı bugün Fenerbahçe forması giyen Attila Szalai Galatasaray forması giyecekti. Attila Szalai Galatasaray scout ekibi bulup keşfedip Galatasaray'a önermişti sevgili arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Evet. Şöyle bakıyorum mesajlara. Harun Ayaz, Taylan en fazla sekiz on eder abi. En fazla demiş o da. Böyle bir mesaj göndermiş. Peki. Bugünkü yayını artık bitiriyorum sevgili dostlar. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Başka bir yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.